Merhabalar, Sanat Saati'ne hoş geldiniz. Bir önceki programımızda yelkenli çalışmamızın çivi çakma işlemini bitirip örmeye hazır hale getirmiştik. Bu bölümümüzde de örme işlemine geçeceğiz. Ben güneşten başlamak istiyorum. Telimizi düğüm atarak başlıyoruz örmeye. Şimdi astar dediğimiz işlemi yapacağız. Bu asıl örgünün altında zeminle kontrast sağlaması için, bir de örgümüzün orantısız bir şekilde aşağıya kaymaması için gerekli. Bunu ilk katını 8 şeklinde yapacağım. Bu şekilde. Çok gergin yapmıyorum. Asıl örme işlemini yapmak için, çünkü çivinin başlığıyla astar arasında bir alana ihtiyacım var. O yüzden astarı biraz aşağıya indirmem gerekecek. Aşağıya indirebileceğim kadar bir gerginlik yeterli. Birbirinin üzerinden ters yönden döndürerek bu 8 şeklini elde ediyoruz. Şimdi ikinci kat astara geçeceğim. Bunu burada koparıyorum. Bir iki defa son çivinin etrafını sarıp dilerseniz elinizle kopartın, dilerseniz karga burunla. Tekrar düğümümü şu şekilde atıyorum. Bu defa astarımı düz şekilde yapacağım. Düz astarda da çapraz yaptıklarımızın aralarını kapatıyoruz. Bu tekniği asıl örgüde de kullanacağız. Sadece buradaki farkı tek kat geçmemiz. Asıl örgüde iki çivi arasında defalarca gidip geleceğiz. Şimdi astarımızı bitirdik. Asıl örgüye geçeceğim hemen telimi de koparmadan. Bunu dönerek öreceğiz. Dönerek örgüde alanımızı ortalıyoruz her zaman. Alanın ortasından başlıyoruz. Asıl örgüyü yaparken dilerseniz çapraz astar şeklinde, yani 8 şeklinde, dilerseniz düz astar şeklinde de yapabilirsiniz. Ben düz astar şeklinde daha muntazam buluyorum. O yüzden onu kullanacağım. Altta uyguladığım düz astarın aynısı, sadece biraz daha gergin Ve yoğun bir şekilde rengin görülmesi için defalarca dolduruyorum. Bu şekilde. Bunda herhangi bir sayı olup olmadığını çok soruyor arkadaşlar. Ben saymıyorum. Çünkü her alanda değişik dolguya ihtiyaç oluyor. Ben gözümün istediği yoğunluğa geldiğinde bırakıyorum. Şimdi ortaladıktan sonra her iki alanı aynı şekilde dolduracağız. Zaten yuvarlakta da, çok düzgün bir yuvarlakta da genelde sağ ve sol alandaki çivilerin sayısı aynı oluyor. Eşit olduğu için bu kolay bir şey. Sadece dikkat edeceğimiz şey solun üstünden ya da sağın altından başlamaya elinizin yönüne göre karar veriyorsunuz. Bir de çiviyi değiştirdiğiniz yönü hep aynı şekilde kullanmalısınız. Yani ben hep sol üstten yeni çiviye geçtiysem, örülmemiş boş çiviye geçtiysem hep sol üstten geçmem daha muntazam gösteriyor. Sayı olarak bir ya da en fazla iki tane denk gelmeyebilir. Onu da aralarda yedireceğiz tabiri caizse. Yeni çiviye geçtim. Yine sol üstten geçtim. Üst üste çok doladığımız için bunu gergin yapmalıyız. Yoksa çivilerin başlarından bazen atabiliyor. Biraz böyle bastırabilirsiniz alanınız azaldıysa. Benim için bu da yeterli. Yeni çivime yine sol üstten başladığım için sol üstten devam ediyorum. Başladığım yere gelinceye kadar bu şekilde devam edeceğim. İlerledikçe orantıyı ne kadar koruyabiliyoruz ona bakalım. Çivilerin sayısını hesaplayalım. 2, 4, 6, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. Az önce dediğim gibi tam denk geliyor.
Yuvarlağımız bitti. Güneşimiz. En son kaldığım çividen ya da bir yanındakinden, onda yer olmayabiliyor bazen çok dolu olursa. Bir iki defa dolayıp çekip koparıyoruz. Güneşimiz bitti. Şimdi yelkenleri örmeye geçeceğiz. En alt katından başlayacağız. Onları alçak olarak çakmıştık. En altta kalacağı için. Ben yelken için beyaz teli tercih ettim. Düğümümüzü attık. İki çivinin kesiştiği yerdeki yere bağladık. Oradan yelkenin en üstündeki çiviye telimizi sarıyoruz. Tekrar ilk başladığımız yere. Yukarıda aşağıya inerek devam edeceğiz. Yalnız burada sayılar birbirine denk değil gördüğünüz gibi. Mesafe olarak da zaten burası daha uzun. Şuradaki çivilere, yukarıdaki çivilere tek tek sardığımızda alttaki çivilere iki kere yapacağız. 1, 2. Alta geçiyorum. 1, buradan yine 2. Üstteki çivilerden aşağı inip ortaya getirirken başladığımız yerden de alttaki sıraları en dışına doğru taşımaya çalışıyoruz. Üstteki çivilerden birer defa, alttaki çivilerden ikişer defa dolayarak. Çivileri sardığımız yönü hiç değiştirmiyoruz. Çünkü bu şeffaf bir görüntüye sahip olacağı için çivilerin döndüğü yerler çok belli oluyor. Hata yaptığımızda hemen görünür. Yukarıdan başladığımız yere indirdiğim telleri alt sıradakileri de dışa doğru taşıdım. Burada bitirip telimi koparıyorum. Şimdi orta yelkeni yapacağız. Yine aynı şekilde. Bunun üzerine biraz kapatacak. Zaten alçak çakmamızın sebebi de oydu. Birbirinin üzerine katman şeklinde gelecek. İki sıranın kesiştiği yere bağlıyoruz. Çivilerin mesafesi, sayısı çok önemli. Yukarıdaki sıradan bir defa doluyoruz. Alttakileri ikişer defa. Son çivimize yine iki defa dolayıp koparıyoruz. İkinci sıramız da bitti. Şöyle bakarsanız boyut zaten görünüyor.
Üçüncü yelkenimize geçtik. Yine ortaya düğümümüzü taktık. En üstten aldım. Bu boyutu sağlamamız için çivilerin hepsinin farklı boylarda olması gerekiyor, unutmayın. Diğer üç katı da bunun gibi aynı şekilde yapacağız. Gövdesi biraz farklı çünkü bu yelkende 2 sıra çivi var. Burada 3 sıra. Onu en son yapacağız. O biraz daha zor gelebilir. Sonra kuşlarımıza geçeceğiz. Yelkenlerimiz de bitti. Hepsi birbirine aynı. Şimdi kuşlara geçeceğiz. Düğümümüzü hepsinin 1, 2, 3. Hepsinin kesiştiği yere takıyoruz düğümümüzü. Kanatların en uçlarından başlayacağız. Yeterli bana göre. Buradan ikinci çiviye geçtiğimde kanatlardan bunun da ikincisinin arasına geçiyorum. Kanatların üçüncü çivisine geçtim ama burada aynı aralığı kullandım. Çünkü alt sıradaki çivilerin sayısı kanatların sayısıyla aynı değil. Şimdi sonuncuya geldim. Buradan da en alttaki çiviye gelebilirim. Son kez de düz olan çivilerin etrafından bir iki defa döndürdükten sonra kuş bitmiş oluyor. Bu şekilde. Dilerseniz daha kolay olsun diye gövdesinin çivilerini de aynı sayıda yapabilirsiniz. O zaman her atladığınız çivide aşağıdaki boşlukları da atlarsınız. Kuşların sayısını çoğaltabilirsiniz dilerseniz. Yerlerini değiştirebilirsiniz. Diğerlerini de aynı şekilde tekrarlayalım. Kısa sürdüğü için pek akılda kalmıyor olabilir. Dikkatli izleyin. 3 sıranın kesiştiği yere düğümümü takıyorum. Sağ sol fark etmez. Herhangi bir taraftan kanatların en ucundaki çiviye takıyorum. Ve gövdedeki ilk aralıktan geçiriyorum. İkinciye geçtim. İkinci aralığa geçtim.
Aralığımı değiştirmedim yine ama kanattaki çiviyi değiştirdim. Şimdi en son çiviler ve gövdenin etrafından da bir iki defa çevirerek bitiriyorum. Şimdi gövdeye geçeceğiz ve çalışmamız bitecek. Gövde diğerlerinden biraz daha farklı. Çünkü 1, 2, 3 çizgisi var ve hepsinin de boyları birbirinden farklı. Çivi sayıları da birbirinden farklı. Yine bu ikili olan yelken kısmında yaptığımıza benzer şekilde eşitlik oluşturacağız. Burada nasıl yapmıştık? Şu alanın mesafesi yaklaşık alttaki mesafenin iki katına denk gibi bir mesafe. Buradan tek tek inerken buradan ikişer ikişer tellere dolayarak gitmiştik. O şekilde denk getirmiştik. Şimdi burada da şu en üstteki ve en uzun olana birer defa dolayacağız. Buralara biraz daha fazla çünkü buradaki çivilerin sayısı çok az diğerlerine göre. Hepsini ortada buluşturmamız gerekecek. Yön olarak yine bu ortadan başlayacağız. Önce bir ön bilgi verelim o zaman. Buradan başladığımız zaman yönünü yukarıya doğru çıkaracağız. Buradan şu ortada orta, orta, orta buluşturacağız. Yukarıya çıkacağız. Sola döneceğiz. Buradan da sağa doğru geleceğiz ve bitecek. Başlayalım. İlk üstteki sıranın ilk çivisi, alttakinin ilk çivisi. Tekrar başladığım yere geliyorum. Böyle bir üçgen. Yukarıdakilerin hepsine tek tek dolayacağız demiştik sayıların fazlalığından dolayı. O yüzden hemen yandakine geçiyorum. Bu alt sırada da bazen 2, bazen 1 dolayarak denk getireceğiz. Ama buralardakilere 2 ya da 3 ancak denk geliyor.
Burada hala başladığım çivideyim. En kısa mesafenin ilk çivisi. Bakın buradan 3, buradan 2'deyim. Buradan hala 1'deyim. 4. Buradan yine ikincideyim. Burada da birincideyim. Tam orantısını da hesaplayabilirsiniz. Ya da göz kararı da olabilir. Ben ikinciye geçtim artık. Bayağı da onda oyalanacağız. Yine yön olarak teli çevirdiğiniz yön hep aynı olsun. Buradan üçüncüye geçiyorum artık. İlerliyorum. Buradan ortaya gelmeme yaklaşık 3 tane çivi kaldı. 1, 2, 3. Bunları da orantılamaya çalışıyorum. Evet, Şimdi burası önemli. Her sıranın orta kısmına geldik. Buralara daha fazla dolayarak çivilerin sayısı az olduğu için, üst taraftakilerin sayısı çok olduğu için her birine birer defa, alttakilerin bazısına birer, bazısına ikişer, bazısına üçer dolayarak ortalamayı sağladık. Üst ve alt birbirinin ortasında. Bu en kısa çizgide tam ortada. Aynı şekilde devam edip bitireceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 çivimiz kaldı. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Başladığımız yerde sayarsak. 7 ve 7. Bunları şimdi teker teker devam edebiliriz. Orantıladık. İlk başladığım yerdeki çiviye geldim. Burada da ve bitiriyorum. Başladığım yerde bitiriyorum. Yelkenlinin gövdesi de bitti. Artık çerçeveye gidebilir. Şimdi tekrar edecek olursak, astarı sadece burada kullandık bu arada. Bunları astar gibi şeffaf bir şekilde yaptık. O yüzden bunda astar kullanmadık. Daha dolgun bir şekilde yapmak isterseniz yapılabilir. Ama genelde bu şekilde çalışılıyor yelken. Burada dikkat edeceğimiz şey neydi? Sayıları birbirine denk getirmek. Bu üçlü olduğu için biraz daha zor gelebilir. Tekrar edip izleyebilirsiniz. İlk derste yelken çalışması yaptık. İkinci dersimizde semazen çalışması yapacağız. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.